Herkese selam beyler bayanlar. Bugün sizlerle birlikte çok çılgın bir video ile karşınızdayım. Bugün Karaman'da terk edilmiş olan Makro A V M'ye gireceğiz arkadaşlar. Yukarıda da görüyorsunuz zaten. Ya biraz ters yazıyor da işte ben kendimi çektiğim için öyle. Hatta dur şöyle editle göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi Makro yazıyor. Bugün yanımda Halim var. Halim Yakar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün size çok çılgın bir video bekliyor. Gizli geçitten makroya gireceğiz. Kapıda iki tane güvenlik var. Eğer onlardan izin alabilirsek video devam edecek. Bomba bir video sizi bekliyor.
Evet arkadaşlar.
İzlemede kalın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi, yorum at, paylaşmayı unutmayın.
Evet.
Hadi geçelim.
Evet. Ne oluyor lan? Karşıdan birileri geliyor. Karşı.
Tamam onu.
Evet. Bak şurada giriş yasak falan yazıyor da. Gireceğiz şu anda. Gireceğiz. Oğlum. İnşallah başımız derde girmez ha.
Arkadaşlar bu arada ben biraz önce kapıda iki tane özel güvenlik gördüm.
Aynen.
Ee, izin verirlerse devam edeceğiz dediğim gibi.
Oğlum bu arada arkadan iki kişi geliyorlar.
Gelsinler onlar, devam et.
Neyse. Aynen. Gidiyoruz bakalım.
Ama kanka geçit şu tarafta.
Sen bir videoyu durdursana. Bir videoyu dur.
Evet.
Evet şu anda gidiyoruz. Ha giriş nerede?
Giriş şu tarafta İsmail.
Tamam hadi gidelim. Kanka sen kamerayı ver, sen girişi göster sonra sana vereyim.
Aynen.
Öyle yapalım.
Ya.
Sen devam et. Uzağa da şey. Oğlum onları tutma, onları tutma. Yanlış anlarlar.
Orada iki kişi var.
Dur tutma, tutma ışığı tutma. Aga. Şu an yeri çekiyorum biliyor musun? Çünkü telefonun ışığı da var. Şimdi onları tutarsak
Bak kanka şu tarafta bak, ışığı tuttuğum yerde geçti.
gözükmüyor bu arada kanka.
Kamerada gözükmez tabii.
Ananı... Karşıdan sesler geliyor. Hadi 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 hızlı olalım. Koş lan koş. Koş.
Bir dakika dur.
Heh.
Şimdi giriş yeri şu taraf.
Biraz sesli konuş, sesin gelmiyor.
Evet. Kanka o tarafa çek. Giriş şurası.
Aynen bak pek gözükmüyor da şimdi yaklaşıyoruz. Giriş burası arkadaşlar.
Buradan giriyoruz gördüğünüz gibi.
Bismillahirrahmanirrahim. Zıplayacak mıyız? Ananı sikim orada biri var lan. Biri var görüyor musun? Oğlum buralar pek tekin değil.
Ama içeri girmeyelim bence. Korumaya çünkü içeri girdik daha demin.
Arkada birileri var lan. Ananı sikim birileri var.
Tamam.
Dur.
Kamerayı durdurma.
Aynen durdurayım mı?
Siz kimsiniz birader?
Biz mi? Biz çekime geldik de.
Çekim yapıyoruz.
Ne çekiyor?
YouTube videosu. Evet çekim yapıyoruz da.
Tamam çekebiliriz. Çok güzel. Oğlum o ışığı yüzüme tutma, götümü sokam.
Teşekkür.
Tamam, tamam, her bir şey.
Yok yok tamam sorun yok.
Buradan giriş, giriş arkadaşlar.
E, ner- nereden gireceğiz?
Şu tarafta ama girerken gireceğiz. Şuradan gireceğiz karşıdan. Ama önce sopa falan bir şey almamız lazım içeride.
Oğlum daha demin olan olayı gördün mü?
Tamam kanka, videoyu bir durdur şurada. Arkadaşlar geçit var ama burası e, gece olduğu için şu an ben biraz korkmadım da değil açıkçası.
Arkadaşlar daha demin kayıt durmuş.
E,
Dur bekle. Oğlum önümüzden birileri geçiyor lan. Biz nereden geçeceğiz şimdi? Tamam, nereden gireceğiz?
kanka buradan, şuradan gireceğiz. Buradan geçip gireceğiz içeri.
Tamam hadi gir.
Dikkatli ol.
Hadi gir gir.
Ama kanka sen biraz önden git, ben sana yolu göstereceğim. Kameramasın ya sen.
Tamam.
Önden geç.
Oğlum.
Sol tarafa git.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar geldik. Oğlum kayıt durup duruyor ya.
Haydi durdu zaten oğlum.
Neyse. Ya bu
Önden git.
arkadaşlar e, videoda bazı sorunlar oluştu. Video kaydı durmuş olabilir.
Tamam sen. Şuradan gireceğiz.
Şimdi tekrardan başlattık. Oğlum kanka sen feneri bir versene, bir ver bir. Arkadaşlar şöyle bilmiyorum gözüküyor mu? Bakın oraları göstereyim.
Gel gel gel.
Pek de gözükmüyor da. Oğlum.
Ne alırsanız on lira, bakın orada yazıyor.
Harbi neyse gel. Şu, şuradan mı gireceğiz? Nereden?
Dur kanka.
Abi. Moruk arkadan sesler geliyor ha.
Ses ol.
Buradan mı?
Aynen. Sen gir.
Allah. Abi. Geldik.
Gel arkadaşlar.
Oğlum. Pek de ekipman yok. Işık mışık yok da. Oğlum ışık yok. Neyle gö- göstereceğiz?
Arkadaşlar görüyorsunuz. Sessiz olmak zorundayız. Bakın alkol falan içiyor burada bazen.
Çocuk alanı yazıyor. Oğlum. Şş.
Sinema salonu orası.
Vallahi.
Böyle salonun oraya gidelim.
Kanka bu arada versene bir. O şey uzağa çekiyor ya. Arkada birileri mi var? Dur dur bekle, uzağa çekiyor ya. Böyle bir çekim yapayım.
Gözükmüyor. Kapkara.
Heh. Çocuk alanı falan var. Gel. Oğlum hıp hızlı çekim yapalım da. Arkadaşlar.
Arkadaşlar burası oyun alanı.
Oğlum biraz bağır lan, fazla da sesin gelmiyor. Söyle hadi hadi.
Arkadaşlar burası e, biliyorsunuz meydan.
Oğlum biraz sesli ol hadi.
Sanki arkadan biri geliyormuş gibi hissediyorum.
Vallahi. Arkadaşlar bu arada çok da
Burası geceleri özel korumayla korunuyor arkadaşlar.
bu arada çok da sesli konuşamıyoruz şu anda. Çünkü birileri olabilir.
Bak burası mücevher mağazası.
Ananı avradını.
Tam oralara gitmeyelim. Oralar giriş tarafı görünüyor.
Sik. Gel şu taraflara gidelim. Oğlum gizlice bir şey söyleyeyim mi? Başımıza bir iş gelecek.
Bakın süre dolmadan çıkışlar ücretsiz iadesi yoktur.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz bittik arkadaşlar.
Yakalanırsak bittik.
Vallahi.
Bakın burası bowling salonu.
Gel gel bol. Aha!
Fiyatlar çıkalım.
üç D yeri değil mi burası? Gel. yedi D.
Hayır oraya gitme, oraya gitme.
Niye? Niye?
Boş yer oraya gitme. Beni dinle.
Bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar burada eski fiyatlar yazıyor. Bowling salonu burası. Bakın eski fiyatlar.
Aga be.
Eski fiyatlar görüyorsunuz.
Su bir T L.
Bakın mey sodalar en fazla üç lira.
Menü on sekiz T L. Aga be.
Bakın çayla ayran iki lira.
Oğlum valla
Bakın pizza menü on beş lira.
on beş T L ya.
Sade.
Oğlum ben arkadan sesler duyuyorum ama neyse.
Bakın bowling salonu olduğu için bowling topları var.
Aha.
Lütfen dibine girmeyin. Alkolcüler olabilir. Gel çıkalım. Hadi dibe girmeyelim gel.
Bekle. Aha ışık var. Ananı s*** ışık var. Gel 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 gel. Dur dur. Kapat kapat. Işığı kapat, ışığı kapat. Dur dur dur. Ananı. Oha oha. Sese bak. Bir şey söyleyeyim mi? Bizim yansımamızmış.
Bak burası müdürün odası. Sakın hiçbir şey dokunma, parmak izi geçebilir.
Tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bakın müdürün odası, bakın dosya var.
Vay be. Bak. Atam. Vay be. Dur, dokunmayayım dokunmayayım.
Sinema salonu, buraya girmeyelim hiç. Şuraya girmeye gerek yok. Gel.
Burada bir şey vardır belki.
Yok.
Dur dur. Gizlice bir çekim yapayım. Aha. Kumandalar, mumandalar, değişik değişik şeyler.
Dur oğlum ben şurayı bir çekeyim de. Arkadaşlar görüyorsunuz. Sinema salonu.
Bakın bir kişi on lira.
Oğlum valla arkadaşlar kusurumuza bakmayın. Işık yetersizliğinden hani bu kadar oluyor.
Bir kişi on lira.
Vay be.
Yavaş yavaş çık çık.
Oğlum.
Ee, buradan çıkalım o yüzden.
Oğlum ben tırstım ha. Şurada bir yer var mı?
Yok çıkalım hadi. Oyuncak dükkanı burasıysa şuradan çıkıyoruz. Değil mi?
Belki hiç açılmaz burada. Aha! Ananı. Oğlum orada bir hareketlenme gördüm bu arada.
Hani gölge o gel.
Gölge değil bence o.
Gel çıkalım oğlum çıkalım. Şu kapının diğer kapıdan çıkıyoruz.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Bak gölge.
Oğlum. Tırstım lan. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu anda çıkıyoruz. Kimse var mı? Aha. Ha yok, bizim ışıkmış. Arkadaşlar kusurumuza bakmayın. Ya hızlı çıkıyoruz. Bunun nedeni ise hani
Her an özel korumalar buraya gelebilir. O yüzden acil bir şekilde çıkmamız lazım.
aynı. Yavaştan çıkalım. Çıkalım kanka biz yavaş.
Arkadaşlar.
Moruk çıkalım biz hadi gel.
Arkadaşlar bugün de koruma bu şekilde.
Uf, evet.